İçerisinde müzenin olduğu, resepsiyonun olduğu, ıslak zeminlerin ve idari binanın, amfinin olduğu yaklaşık bin yüz seksen beş metrekarelik bir alanımızı Görme Engelliler Müzesi olarak ayırdık. Ankara Büyükşehir Belediyesi, Hacettepe Üniversitesi ve Anadolu Medeniyetleri Müzesi olarak bir protokol hazırladık. Protokolümüz belediye meclisinde uygun bulundu. Sayın Başkanımız ve diğer tarafların da imzalamasıyla yürürlüğe girdi.
Bu müze içerisinde Türkiye'deki çeşitli müzelerdeki seçkin önemli eserlerin üç boyutlu şekilde taranması ve çıktıların alınması, bu müzede sergilenmesi üzerine bir proje geliştirdik. Şimdilik ilk etapta Ankara'da Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ndeki tespit edilen çeşitli eserlerin sergilenmesiyle başlayacak.